Evet değerli arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Şu anda Edirne'de hemen eski cami ile Üç Şerefli Cami'nin batı tarafında bulunan Ali Paşa Çarşısı'ndayız. Ali Paşa Çarşısı 1565 yılında Semiz Ali Paşa tarafından inşa ettirilmiş. Mimarı da Selimiye Camii'ni inşa eden o Mimar Sinan, Mimar Koca Sinan. Semiz Ali Paşa, Kanuni Sultan Süleyman döneminde vezir-i azamlık yapmış devlet adamı. Tarihi kaynaklarda Ali Paşa'nın azametli görüntüsünün yanında son derece akıllı ve anlayışlı biri olduğu yazar. Ali Paşa Çarşısı, Arasta adı verilen ticari yapılardandır. Üstü tonozla örtülü, uzun, ince bir yolun iki tarafında sıralanan dükkan gözlerinden meydana gelmiştir. Altı kapısı bulunan çarşıda toplam 128 dükkan var. Uzunluğu 270 metre olup en uzun tarihi çarşılardandır. Evet, 1992'de yanmış, kullanılamaz hale gelmiş. 97'de onarılıp tekrar kullanılmaya başlanmış. Çarşının planı bu şekilde. Alt kapı, üst kapı. Biz şu anda üst kapıdayız. Alt kapıda güney tarafı. Batı tarafı alt kapı pardon. Saraçlar kapı, orta kapı. Orta kapı karşılıklı iki tane iğneciler kapısı var. Şu anda biz üst kapıdan içeri giriyoruz. Günaydın, kolay gelsin. Daha dükkanlar açılmamış.
Yani açılıyor yavaş yavaş. Erken açmıyor herkes.
Evet, gördüğünüz gibi tam 270 metre uzunluğunda bir çarşı. 128 tane dükkan varmış. Şu anda saat 9.30. 9.30 ama dükkanların çoğu henüz açılmamış. Evet, kapının bir tanesi burada.
Bu dükkanın üstü farklı. Cam mı çini mi tam anlayamadım. Her yer cam, orası çini gibi renkli. Evet, Edirne'de de çok sayıda Mimar Sinan eseri var. En önemlisi de ustalık eseri Selimiye Camisi. Onun dışında Defterdar Camisi'nin mimarı da Mimar Sinan. Saraylar tarafında köprüler var. Yine mimarlığı Mimar Sinan. Selamünaleyküm. Burası da Ali Paşa tarafından Mimar Sinan'a yaptırılmış, üzeri tonozlarla örtülü 270 metre boyunda bir çarşı. Evet, çarşının sonuna kadar gideceğiz. Belki farklı şeyler görürüz. 2 gündür Edirne'deyiz. Dün hava çok yağmurluydu. Gezerken bayağı ıslandık. Bugün yağmursuz bir gün. Gezmeye devam edeceğiz. Saat 9.30'da açılmayan dükkanlar olması gerçekten ilginç. Evet, orta kapılar burada. Karşılıklı orta kapılar. Orası alt kapı. Burası da orta kapının doğu tarafı. Biz şu anda batı tarafına doğru ilerliyoruz. Kuzey tarafı diyeceğim, doğu tarafı dedim. O orta kapının kuzey kapısı ve güney kapısıydı.
Evet, daha çok kıyafet üzerine dükkanlar var. Gördüğünüz gibi ayakkabı. İki tane çok büyük kervansaray var Edirne'de. İkisi de şu anda gerçi Keçecizade Kervansarayı açıkmış. Biz dün saat 5'ten sonra gittik, kapalıymış. Rüstem Paşa Kervansarayı kapalıydı. Evet. Bizim bayrağımız her yere çok yakışıyor. Selamünaleyküm. Evet, yürüdük. Çarşının sonuna vardık. 50 metre yolumuz kaldı. Ne diyordum? İki tane çok gösterişli kervansaray var. Birisi Rüstem Paşa Kervansarayı. Kapıları kilitli. Kullanılamıyor şu anda. Neden bilmiyorum. Aslında restorasyonu falan bitmiş. Diğeri de Keçecizade Kervansarayı. O da çok gösterişli. İçinde 4 tane müze var. Ama biz geç saatte gittiğimiz için giremedik. Bugün nasip olursa girmeye çalışırız. Evet, burası da alt kapına yakın olan diğer kapı. Cadde yukarıdan biraz yüksek.
Baştan açıkladım.
Bundan sonra yok diyor ne?
Çin'den başladı aşağıya kadar.
Madem diyor sıfır vergi vereceksin. Ben de sıfır gelin diyor burada kurun diyor.
Sıfır vergi, evet doğru. Ondan sonra Amerika zengin bir ülke olacak tekrardan.
Evet, Ali Paşa Çarşısı'nın alt kapısı. Tarihini bilmiyorum ama bayağı eski. Ben az önce söylerken kapıları yanlış söyledim galiba. Alt üst karıştırdım. Evet, kapıların hareket ettirilebilmesi için böyle raylar var. Üzerinde tekerlek kapıyı kapatıyor.
Maaşımızı doldurdu ya. Daha
Evet, Ali Paşa Çarşısı'nın alt kapısından çıktığımızda Bizi Kuyumcular Çarşısı karşılıyor. Kuyumcuların yoğun olarak bulunduğu bir alana çıktık. Evet. Ali Paşa Çarşısı turumuzu da tamamlamış olduk. Şu anda Ali Paşa Çarşısı'nın üst kapısından girdik. Alt kapısından dışarı çıktık. 270 metre uzunluğunda 128 tane dükkanın bulunduğu çarşıyı boydan boya sizlere göstermeye çalıştık. Çarşıda dükkanların çoğu kapalıydı. Artık sadece çarşının kendisini göstermiş olduk. Ali Paşa Çarşısı, Ali Paşa Çarşısı,
Para cebinde kaldı, iki maça gitmemişsin.
Ali Paşa Çarşısı alt kapısından hepinize hoşça kalın.